Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber havuzdayız. Havuzdayız. <laughs> Ama ben daha şu anda girmedim. Kuzenimle Ayaz girdi ama ben daha üstümü bile çıkaramadım. <laughs> Çok aşırı korkuyorum bir şey olacak falan diye. Yani <laughs> ya bir şey olacak diye korkmuyorum da hani üşüyorum ya. Boneyle falan giriyoruz bir de. Şimdi birazdan bonemi takıp dalacağım. Hatta şu an bonemi takıp dalacağım. Burası şöyle. Ay. Düştü bu da. Sanırım böyle. Hiç yanlış takmıyorum.
Sen buradakilerin hepsinden kaydın mı? Ben şu turkuazla beyazdan kaydım.
Bakın kuzenim de burada. Şimdi
Ay. Hadi telefon su geçirmez deneyelim. Babanlar gitti mi?
Evet. Babam olsaydı babama çektirirdim ama babamın işi varmış. Hadi üç.
Aa, acayip çok güzel.
Şimdi Sefa'yı izleyin, bak bak bak. Şimdi Sefa'ya bakın, Sefa'ya
Bayağı güzel. Birkaç tane poz vereyim. Şimdi dalacağım. Ayaz yavaş. Düşen bir şey olmuyor. Kıyıya vurmuş balık gibi çıkıyor. <laughs> Ay. Birkaç tane poz vereceğim. Atlayacağım şimdi.
Abla. Buradan kayarken beni tutsana. Aşağıda. Ay. Bak. Ama şey yapma, yanına gidip de ıslat.
Aman Allah'ım, nereye geldik?
Telefonu ıslatma, biz abimle kayacağız.
Daha demin evdeydik.
Sen bekle burada. Niye? Benim sorarlar. Bekle sen burada, tamam mı? Bak bekle dur.
Oraya götürebiliyor muyum? Ay gel. Telefon yanında sakın almasınlar.
Ablamlar gidiyor. Böyle güzel. Ben bakıyorum. Telefona bakıyorum. Abla, abla. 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 Ben şu sarıdan kayacağım. Ha? Sarıdan kayılmaz ki. Toprak değil orası. Kay istediğinden kay. İstediğin. Bir şey olmaz.
Gel çıkar telefonu.
Zaten.
Gel hadi.
Kıyıya vurmuş bir adet balık. <laughs>
Koşarak atlayalım oraya hadi. Kapat telefonu koş.
Bir dakika. Geliyorum bir dakika. Şöyle biraz da orada yüzelim. Hadi gel.
Kayacak şimdi. Evet arkadaşlar, ben kaydı durdurayım, gene açarım. Evet arkadaşlar.
Bak çok eğlenceli.
Tekrardan merhaba. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Benim bonem koptu. Yani kayboldu bonem ve ben sonra emektar, bakın şimdi baştan anlatıyorum. İlk önce bonem çıktı. Sonra bir dakika çok saçma sapan şey yaptım. Daha sonra şey oldu. Tokam koptu. Yeni toka almışım.
Sen nasıl becerdin onu?
Allah'tan yedek toka almışım bak. Almasaydım bunu takamayacaktım. Sonra yeni topladım saçımı. Yeni bir tane neydi bunun adı?
Gittik aldık. O ne?
Bone. Yeni bone aldık.
Gittik aldık biz Ayaz'la.
Sarı. Bu da kuzenim benim. Çok en sevdiğim kuzenim.
Kuzenim mi?
Evet, abim.
Niye kardeşim mi sen?
Abim. Kardeşiz.
E niye kuzen diyorsun salak?
Ya öyle bir kuzenim. Merhaba. Şimdi saçımı topladım.
Merhaba arkadaşlar.
Böyle.
<laughs> Seni görmüyorlar ki bu tarafta.
Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Ananı.
Sırtın yandı mı?
Hayır.
Ay o şey var ya beyaz.
Hadi atlayın.
O beyazdan yüzüstü kayacağım şimdi, iyi bak bana. Çok eğlenceli oluyor. Gel bak.
Kaymaya çalışacağım. Bir saattir denize, ay havuza gir.
Hadi görüşürüz, biz kaymaya gidiyoruz. Gel.
Ay ay. Ne oldu?
Ya hadi.
Kay sen, ben geliyorum.
Bak bana iyi bak o zaman.
Sen buyurun. Şöyle saçlarımı toplayacağım. İçine iyice. İnşallah bu seferki de kaybolmaz. Arkadaşlar abimler aralıksız 2 saattir yüzüyorlar. Ben oturdum bir saattir şuradayım. Oturuyorum. Dalmışım telefona. Ama gerçekten yani çok güvenli bir yer ve ben buraya çok güveniyorum. Bayağı güzel. Derin havuzu biraz daha derin. Abimin boyu kadar falan. Ama neyse. İlk ben ayaklarımı sokacağım. Abim gitti mi? Abim gitti mi? Oh, çok soğuk. Çok soğuk. Arkadaşlar. Çok soğuk. Atlayacağım. Ay arkadaşlar çok korkuyorum bir şey olacak.
Bu bende. Böyle kayıyor. Arkadaşlar nasıl kaydı bu? Oha! Burada büyük havuzlar da var. Şurada küçük havuz var. Ayak sokulacak kadar derinlik. Oha! Ya. <laughs> Bir dakika dur, terliklerimi giyeceğim. Bir dakika. Güzel mi? Buran yanmıyor mu? Şuradaki havuzu gösterecektim ben. Ya ne yapıyorsun? Ayaz, düşünceler.
Ayaza bak.
Bakın burada bir havuz var, şurada bir havuz var, bir de burada bir havuz var. 3 tane havuz var. Evet, burası da böyle. <gasps> Ama bayağı kötü. <gasps> Abim, abi! Çekeceğim seni. Çekeceğim şimdi onu. Burası var. Şurası var ve burası var. Ay arkadaşlar ya. Normalde şurada yüzüyordum. Şimdi burası daha güzel geldiği için burada da yüzüyorum. Ama en çok orada yüzüyorum. Çünkü buradan korkuyorum. Boğulurum falan diye korkuyorum açıkçası. Burası da böyle bir yer. Neyse telefon düşürürüm diye şimdi şurada. Heh, abim geçti. Abim çekecek. Kay! Kayıyor bakın, yatıyor şu anda. Geliyor. Geliyor. <laughs> Ay. Neyse. <laughs> Çocuksun man. Böyle bir.
Şimdi şuradan ayakta tren yapıp kayacağız bak.
Tren. Hangisinden? Bundan mı şundan mı?
Beyazdan, beyazdan.
Tamam.
Oğlum buradan tren yapıp.
Ben de yukarı çıkacağım hadi. Senin elinde telefon var. Ben kaymayacağım zaten. Kaymayacağım. Bakın burada şeyimiz var.
Hiçbir şey olmaz.
He olmaz.
Ama doğru.
Arkadaşlar size bir soru. iPhone 11 sadece 11 su geçiriyor mu? Bunu bana söyleyin lütfen, ben bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Gerçekten biliyorum. Ben kaymayacağım zaten. Yapma, yapma.
Soğuk değil mi?
Soğuk ya, yap. Ay.
Aynısı değil.
Ay. Terli. Düşüncelerini alabilir miyim? Güzel mi burası?
Evet.
Tek buraları biraz şey eski.
Yürüseler.
Aynen, lüks olsa daha güzel. Saçların çıkmış hep.
Baba
Bakın. Burada şey göstereceğim. Bir şu var, şu var, şu var.
Aya.
Bundan kaydım, efsane bir şey. Şundan kaymadım. Bundan da kaymak istiyorum. Bak. Bakın bu bayağı geniş. Şimdi abimi çekeceğim. Derken eğer ki kaymadıysa.
En önce Berke kaysın.
Kaydılar mı? Aa, kayıyorlar. Gittiler.
Hadi hadi. Gitti. Öyle bir geleceğim ki duruyorsun ki.
Ben de kaymak isterim ama elimde telefon var. Aşağı iniyorum şimdi. Ben de aşağı inmeyeyim. Ben abime kendimi çektireyim. Abim gelsin, ben kendimi çektireyim. Allah Allah. Sanki YouTuber ben değilim o. Ay, çok yorulmuştum. Biraz dinlendim. Kendime geldim. Şunu çok merak ediyorum. Bakar mısınız? Yasaklanmış burası. Ve buradan her yer gözüküyor. Abi! Abi gel yukarıda beni çek. Ben kayayım. Hayır beni çek. Gel yukarı beni çek. Sonra aşağı inersin. Korkuyorum. Düşürecek diye telefonu. Huh. Buradan kayayım telefonla. Hayır. Daha suya bile girmedim ya. Bekleyin.
Ben ya da birbirimize baka baka.
Buradan herkes kayıyor. Şu gölgeye geçeceğim. Geliyor onlar da. <laughs> Bayağı bir hafta bekledik buraya gelmek için. Yok işte can kurtaran yokmuş, yok o yokmuş, yok bu yokmuş, yok kapalıymış, yok yağmurmuş. Bir hafta bekledik. Abi şöyle yapalım. Sen beni çek. Evet arkadaşlar, abim beni çekecek. Çekecek mi beni?
He. Çekilin yoldan.
Hadi bismillah.
Ayaz.
Ayaz hadi kay, ben de seni çekeyim. Neyse sen beni çekme, ben kendim çekerim.
Ayaz. Ayaz.
Hadi kay.
Ayaz.
Arkadaşlar boya bakın ya. Hadi kay. Kay.
Kayacağım şimdi.
Haydi kay.
Ya itme, ben kendim iteceğim. Ya hayır. Birazcık dinleniyorum. Çok yoruldum.
Arkadaşlar gitsem mi?
Çok ayıp.
Haydi git. Aa, gidiyor. <laughs> Hadi gitti. Biz de aşağı inelim. Arka kamerayı çeviriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ön kamerayı çevirdim. Ben korkuyorum yani telefon daha çok yeni. Ve yani iPhone 11 kolay alınan bir telefon değil. Yani su geçiriyor mu geçirmiyor mu ben onu bilmiyorum. O yüzden içim rahat değil. Ve yani abim ya düşürürse abime hiç güvenmiyorum. Abime hiç güvenmiyorum. Şundan da kayacağım ben. Ama birinin tutması lazım kamerayı.
Oo,
Bizim oraya kızlar gelmiş. Aa. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi biz bayağı bir 3 saat daha yüzdük. <laughs> Sonra ben 2-3 gibi yattım. Saat 4 olmuş. Bir saattir şu şekilde yatıyorum. Daha yeni kalktım. Telefonu falan aldım. Bir ayılamadım. <laughs> Biraz daha yüzeceğim de sonra gideceğiz. 7'de kapanıyormuş zaten. Olmadı açtırırız burayı. Neyse hadi görüşürüz. Böyle videonun sonuna küçük küçük kesitler çekebilirsem koyarım. Şimdi telefonu şeye koyacağım. Dolaba. Evet arkadaşlar biz havuzdan çıktık, şu anda giyiniyiz. Hepimiz giyindik. Babamı bekliyoruz. Yani Allah'tan yedek toka aldım. Şunu aldım Allah'tan. Yedek toka gözüküyorsa. Allah'tan toka aldım. Yani Allah'tan şunu aldım. Yoksa gözemiyordum. Bonesiz de yüzerdim ama saçlarım çok karışırdı. Yani zaten karıştı da. Şöyle. Telefonumu da böyle koydum. Çok güzel oldu. Hadi görüşürüz.